Gençlerbirliği taraftarı oldum sözü Hataylıları üzebilir. Bodrumlular da ve biz de Volkan Hoca ile iyiydik diyebilir ama her gittiği yere çok iyi dokunuşlar yapabilen bir teknik adam kişilik anlamında.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Çok kötü bir yapıyor işte ama yani ben yani iyi bir teknik direktör olarak görüyorum Volkan Demirel'i ama yani çok kötü bir teknik direktörlük kariyeri sergiliyor ya. Yani kariyerini çok kötü yönetiyor abi. Şimdi buradan çıktı, bir hafta sonra yorumculuğa dönecek geri. Ya bir karar ver önce. Sen teknik direktör müsün? Yorumcu musun? Bir karar ver, ona göre devam et abi. Gençlerbirliği'ne gidiyorsun, 3 hafta sonra ayrılıyorsun falan. Ya şaka gibi.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Benim Volkan Demirel'i ne kadar sevdiğimi herkes bilir. İyi bir insandır her şeyden önce ama son dönemlerde yaptıklarını çok eleştiriyorum. Bir defa bu açıklamasını da eleştiriyorum. Şimdi başkanla bir planlama yaptık diyor. Yani sen o başkanla sözleşme imzalamadın. Gençlerbirliği ile bir sözleşme imzaladın. Bu Gençlerbirliği'ni yüceltiyorum derken biraz aşağıya çekmek, küçültmek.
Yarı yolda bırakmak da var biraz işin içinde.
Şimdi bakın, Volkan Demirel son dönemlerde çok yanlış kararlar ve işler yapıyor. Ki çok sevdiğim için bunu çok rahatça söyleyebiliyorum. Hani karşılaşırsam yüzüne de bunu söylemek isterim. Çok kötü bir kariyer yönetimi yapıyor. Ve gittiği yol yol değil yani. Bu kariyer yönetiminde gittiği yol yol değil. Şimdi ben gittim başkanın aday olması için ikna etmeye çalıştım lafını mesela ben kabul etmiyorum. Ya sen orada profesyonelce çalışan bir teknik direktörsün. Bu Gençlerbirliği camiasının üyelerine, öbür adaylara, aday olan diğer kişilere.
Bu biraz endişe duymak mı Ahmet? Yani yeni gelebilecek bir yönetim acaba beni ister mi, istemez mi?
Abi o zaman şöyle diyelim.
Ben şimdiden yolumu belirleyeyim mi demek istedi Volkan Hoca?
Ya bakın ben bunu kabul edemiyorum. Bu söylemleri kabul edemiyorum. Yani bir defa Gençlerbirliği Türk tarihinin önemli kulüplerinden bir tanesidir. Eski bir kulüptür. Geleneği olan bir kulüptür. Bu kulübe başkan kim olursa olsun sizin sözleşmeniz Gençlerbirliği'yledir. O başkanla değildir. Şimdi Fenerbahçe'de Sayın Ali Koç kaybetti. Sayın Saran kazandı. Tedesco ya ben Ali Koç'la sözleşme imzalamıştım, ben gidiyorum dese bu profesyonelliğe yakışır mıydı?
Bir sıkıntı olmadı mı? Birkaç futbolcu üzerinden konuşulmadı mı?
Nasıl yani?
Yani Mert Hakan Yandaş gibi ya da başka İrfan Can Kahveci gibi isimler içinde bunlar konuşulmadı mı mesela?
Hiç bu bir de bir şey söyleyeceğim.
Sanki öyle bir şey varmış gibi böyle bir...
Hayır, hayır. Öyle bir şey olur mu ya? Yani ben Mert Hakan, ya Ali Koç gitti ben ayrılmak istiyorum der mi yani? Ya da bir hoca ya da bir başka bir şey. Kulübün çalışanı, hani Ali Koç'un en yakınları, tabii ki Sayın Ali Koç'un en yakınları istifa etmiştir kulübün içinde olanlar. Ama yani bu futbol takımının hocası ben ya Ali Koç'la geldim, Ali Koç'la giderim diyebilir mi ya? <laughs> Yani sen Fenerbahçe'de sözleşme imzalamışsın kardeşim. Yani bir defa ya bu kabul edemiyorum ben bunu. Yani Volkan Demirel'e Hani ben bu açıklamasını vallahi yeni görüyorum. Hani vallahi
Ben bir şey vereyim.
mesaj atardım yani. Derdim ki ya çok yanlış yapmışsın babacığım. Yani hiç olacak bir açıklama değil.
Vallahi bir cevap vermek isterse cevap hakkı doğmuştur.
Şimdi
Kendisini eleştirdik.
Yani
Bağlanalım.
ben
Bağlanırsa da çok mutlu
keşke
şöyle söyleyeyim.
oluruz.
bağlansa yani.
Şöyle söyleyeyim. Volkan Demirel'in konuşmalarında satır arasında seçilen başkanın bir teknik adamla anlaştığını anlıyorsunuz. Ve bence yarın Gençlerbirliği'nin yeni teknik direktörü belli olacak ve çok büyük bir ihtimalle de bu teknik direktörün adı Metin Diyadin.
Olabilir.
Emin miyiz?
Bana öyle bir mesaj geldi.
Emin olmasa söyleme.
Çünkü Abdullah Avcı başlar dedik, Recep Uçar başladı. Çünkü arkasından Çaykur Rize'ye sanki oymuş gibi gözüktü.
Ya ama yok, Volkan Demirel'in açıklamasında söylüyor yani yeni başkan demek ki başka bir tekniği onu duydu, hissetti. Belki yeni seçilen başkan da önünü açmak için.
Daha samimi olmaz mıydı mesela? Evet, bundan sonra başka bir teknik adamla çalışma kararı alabilir. Ben de.
Şimdi bir şey söyleyebilirim. O zaman Volkan Demirel'den şunu beklerdim. Ya yeni başkan olacak kişiyle de görüştüm. Başka bir hocayla çalışmak istediğini söyledi.
Yani o yüzden aynısını söylüyorum ben de.
Buna da ben büyük bir saygı duydum. Dese olay bitecek zaten. Kimse bu eleştiri yapmayacak kendisine. Çok basit bir şey ya. Bunu söylemekte ayıp bir şey yok yani. Söyleyebilir bunu rahatlıkla. Yani o yüzden ben bu açıklama üzerinden konuşuyorum sadece. Volkan Demirel'in açıklaması üzerinden. Yani kabul edilir bir açıklama değil yani.
Abi ben Ahmet Ercanlar'la biliyorsunuz çok zor aynı fikirde buluşuruz biz. <laughs> Kolay kolay <laughs> aynı konuda aynı görüşü belirtmeyiz ama Volkan Demirel konusunda %100 bence Ahmet Ercanlar haklı.
Kolay kolay. Frekansımız uzaktır diyorsun yani.
Yani Volkan Demirel bir Fenerbahçe efsanesi. Bir Türk futbolunun bence çok önemli bir değeri. Ama Fenerbahçe teknik direktörlüğüne giden basamaklar Hatay, Bodrum, Gençlerbirliği gibi bu ligin en zayıf halkası olarak görülen takımları çalıştırmak değildir. Volkan Demirel'in bana göre bir proje takımında, hedefi olan takımda, daha üst sıraları hedefleyen yarışmacı takımlarda bence görev alması gerekiyor ki herkes biliyor ki Volkan Demirel'in de çok önemli bir futbol kariyeri oldu ve %100 orada Ahmet Ercanlar'a katılıyorum. Teknik direktörlük kariyer yönetimini gerçekten çok kötü yapıyor Volkan Demirel.
Ben deminden beri
Ben bir şey daha eklemek istiyorum.
Gitmesi hataydı yani.
cümle kuruyor da bu arada Ahmet Ercanlar'a katılmayacağım bir konu söyleyeyim sana. Urs Mayer'i hepimiz çok çok iyi biliriz. Hakem deyince akla gelebilecek hocalardan bir tanesiydi.
Spoiler vermeseydin ama ya.
Ben yine de söyleyeyim ama ben bilmiyorum açıklamasını sen mutlaka takip etmişsinizdir ama Fenerbahçe'nin golüyle ilgili olarak yapmış olduğu açıklamayı söylesem sana, sen o konu üzerinde.
Ama yani bütün büyüyü kaçırdın. Yok, Fenerbahçe değil. Şöyle, Urs Maier kimdir? Ben ilk bölümde tabii ki Trabzonspor'un başarısını gölgelememe adına sadece Trabzon özelinde konuşmak istedim. Bu konuya daha sonra geçmek istedim.
Bak Volkan Demirel'le ilgili şöyle söyleyeceğim. Takım sürekli takım değiştiriyor ama televizyon kanalı olarak tek bir kanalda çalışıyor. <laughs> Orada.
Evet. Ya bir şey söyle. O konuyu bir bitirelim
Yayıncı kuruluşta çalıştı.
Yok oradan oraya
istersen.
Sonrasında değişti.
Doğan sonra Naci şey yapsın. Bak bir bitireyim. Bir defa Volkan Demirel'in sürekli yorumculuk yapması da Hoş bir şey değil. Bak burada ben Sergen Yalçın'ı eleştirdim. Bu sözler sana geri döner sonra. Yani Volkan Demirel'in de söylediği laflar.
Ama Sergen Yalçın gibi sivri konuşmuyor Volkan Demirel.
Konuşmasa bile ya ben doğru bulmuyorum. Yani para ihtiyacı varsa tabii yapsın. Hani yok tabii ki.
Var mı? Yani.
Yani Volkan Demirel'in Acarkent'te herhalde bir 5 tane evi vardır yani.
<laughs>
Hani
Mal varlığı bizi çok ilgilendirmiyor şu an.
Ya istersen bunları da söylemeseydi yani.
yani hani yok iyi yatırım yapmış bir oyuncudur. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bazı oyuncular iyi yapamıyor bu işi. Volkan bu işi, Mehmet Topal, Volkan mesela bu işi iyi yapmış adamlardır.
Bazıları da çok iyi yapıyor.
O konuda da tebrik ederim.
Gökhan. Gökhan Gönül.
Sadece şunu söyleyeceğim. Kim?
Gökhan Gönül.
O borsadan yapmış bilmiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Emre
Araya atıyor böyle. <laughs>
Belözoğlu bu hafta Kasımpaşa ile sözleşme imzaladı. Ben onu da çok beğeniyorum hoca olarak. Ama Emre Belözoğlu'nun mesela Zürih'ten bir teklif vardı.
Gidecekti zaten.
Gidiyordu. Hatta teklif şöyleydi. Galiba Zürih'le Fiorentina'nın başkanı aynı zannedersem. Eğer Zürih'te 10 maç kazanırsan gelecek sene Fiorentina'da başlayacaksın. Yani orada görev alacaksın diye bir teklifte. Emre bu teklife hayır dedi. Kasımpaşa'ya gitti.
Niye dedi? Niye dedi?
Efendim?
Yani Kasımpaşa'yı niye tercih etti?
Yani evine yakın diye olabilir. Yani bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Evet doğru.
Hani geçerken uğramak gibi bir şey olur mu Ahmet?
Yani
<laughs> Ya arkadaş ya.
Evine yakın diye bir takım mı tercih edilir?
Abi Zürih'in servisi yokmuş.
Allah, konum at, neredesiniz mi diyecek ya böyle.
Zürih'in servisi yokmuş, Kasımpaşa'nın servisi varmış.
evine yakın diye. Yani başka bir aklıma bir şey gelmiyor. Yani Emre'yi ben çok sevdiğim için.
Balkondan da ara sıra görebilsin diye yani böyle çocukları.
Şimdi ben Emre'yi gerçekten çok seviyorum. Emre çok da düzgün bir insandır, onu da söyleyeyim. Ya biraz konfor alanınızı terk etmeniz lazım. Eğer bu işte çok üst düzey olmak istiyorum diyorsanız ben Avrupa'ya giderdim ya.
Hangi işte?
Ya Avrupa'ya gidin abi, Avrupa'ya siz. Ben isterdim ki Emre kariyerini Simone'nin yardımcısı olarak başlasın ya.
Arda Turan başlar.
Yani.
Simone'nin Emre'ye ne kadar saygı duyduğunu Inter'de. Yani adamlar Emre'yi hala büyük bir saygıyla anıyorlar Inter'de. Yani geçen
Ya bu arada kariyerine baktığında kimlerle oynamış diye Emre Belözoğlu'nun say say bitmiyor zaten yani.
ya inanılmaz bir kariyeri var Emre Belözoğlu'nun. Ben Avrupa'da görmek istiyorum Emre Belözoğlu'nu. Yani keşke oradan buraya gelse sonradan ama ilginç bir şekilde böyle çok konfor alanlarını terk etmiyorlar.
Premier Lig'de de oynadı değil mi?
Biraz riske girmeleri lazım, biraz yurt dışına çıkmaları lazım.
Yani çok